Modern Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kuruluşunda büyük rol oynayan, hayatı boyunca ülkesinin bağımsızlığı için çalışan Mehmed Emin Resulzade, hayatının yaklaşık elli yılını kalemiyle Rusya'ya karşı savaşarak geçirdi. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlık sloganı haline gelmiş "Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez" sözlerinin sahibi olan Mehmed Emin Resulzade, otuz bir Ocak bin sekiz yüz seksen dört tarihinde Bakü'nün Novhanı köyünde doğdu. Resulzade doğduğunda bugünkü Azerbaycan Çarlık yönetimi altındaydı. Henüz gençliğinde Rusya Müslümanlar arasında yaygınlaşan inkılapçı hareketlerden, Gaspıralı İsmail Bey'in önderlik ettiği görüşlerden etkilenip milli meseleler ile ciddi şekilde ilgilenmeye başladı. bin dokuz yüz iki yılında Rus sömürge yönetimiyle mücadele etmek için Müslüman Gençlik Teşkilatı adıyla gizli bir cemiyet kurdu. Bu yapı daha sonra Müslüman Demokratik Müsavat Cemiyeti, ardından Himmet ismini alarak çalışmalarını sürdürdü. Resulzade iş hayatına Bakü'de Rusça yayınlanan Kaspi gazetesinde dizgici olarak başladı. Ardından gazetecilik onun asıl mesleği oldu. Gençlik yazılarında dahi Türk münevverlerin Rusça değil Türkçe konuşması gerektiğini söyledi. bin dokuz yüz beş Rus-Japon Savaşı'ndan sonra Çarlık Rusya'nın yenilgiyle ayrılması ülke içi dinamikleri harekete geçirdi. Yaşanan ekonomik buhranlardan dolayı Çarlık içerisinde yaşayan milletlerde özgürlük hareketi alevlenmişti. Bu yüzden Çarlık Rusya siyasi faaliyet yürüten kişileri izlemeye aldı. Bu kişilerden biri de Mehmed Emin Resulzade'ydi. bin dokuz yüz on yılına kadar çeşitli gazetelerde yazdığı yazılarda Rus sömürge siyasetine karşı hürriyetçi ve inkılapçı bir tavır takındı. Sadece Kafkas Müslümanlarının değil tüm Rusya Müslümanlarının sorunlarıyla ilgilendi. Resulzade, Çarlık rejimi aleyhtarı olarak bazı siyasi parti, dernek ve örgütlerde çalışmalar yürüttü. Bakü petrol işçilerine ve Kafkasya'nın çeşitli yerlerine gönderilen broşürlerin basım ve dağıtım işlerinde görev aldı. Bu yıllarda Stalin ile tanıştı. Stalin ile Çarlık karşıtlığında hemfikir oldu. Çarlık Rusya içerisinde Azerbaycan'ın ve diğer esir halkların muhtariyet kazanmasını açıkça dile getirmeye başlamıştı. Tüm bu çalışmalarıyla Resulzade Çarlık rejiminin yakın takibine girmişti. Mehmed Emin Resulzade, Çar rejiminin baskıları karşısında bin dokuz yüz dokuz yılında Meşrutiyet hareketini takip etmek üzere Kaçar Hanedanlığı topraklarına geçti. Çoğunluğu Azerbaycan Türklerinin oluşturduğu Meşrutiyet taraftarı aydınların düşünceleriyle tanıştı. İran Anayasa Devrimi'nde önemli rol oynayan Settar Han'ın düşünceleriyle yakından ilgilendi.
Tahran'da batılı tarzda ilk gazete Yeni İran Gazetesi'nin başyazarı ve gazetenin müdürü oldu. Burada da gazetecilik yapan ve siyasetle uğraşan Resulzade, Rus hükümetini eleştiren yazılar yazdı. İran Türkleri adlı makale serisi büyük ilgi gördü. Meşrutiyetçilerin ilk hedefi Rus emperyalizmiydi. Bu sebeple Meşrutiyet Hareketi Rusya'nın verdiği destek ile kanlı bir şekilde bastırıldı ve meclis bombalandı. bin dokuz yüz on bir yılında Resulzade Rusların isteği doğrultusunda sınır dışı edildi. Resulzade sınır dışı edildikten sonra Osmanlı Devleti başkenti İstanbul'a geçmek zorunda kaldı. Burada Ziya Gökalp ve Kazan Türklerinden Yusuf Akçura gibi büyük isimlerin yanında pek çok İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ileri gelenleriyle tanıştı. Bu isimlerin düşünceleri kendi düşüncelerinin şekillenmesinde çok etkili oldu. bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da bulunan Resulzade'nin girişimleriyle Bakü'de Musavat Partisi kuruldu. Resulzade Ekim bin dokuz yüz on dörtten itibaren dönemin en etkili gazetelerinden biri olan İkbal Gazetesi'nde yöneticilik ve başyazarlık yaptı. bin dokuz yüz on beş on sekiz yıllar arasında Açık Söz gazetesini kurdu. Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak ülküsünü savunan gazetede Rusya'da yaşayan Türklerin kendi geleceklerini kendilerinin belirlemesi gerektiğini savundu. Bu düşünceleriyle hem Türkçülüğü hem de Türkiyeciliği Azerbaycan'a tanıttı. Mehmed Emin Resulzade Birinci Dünya Savaşı sırasında Doğu Anadolu'da Ermenilerin baskınlarına uğrayan Osmanlı tebaalarına yardım kampanyaları örgütleyen biri oldu. bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar çeşitli gazetelerde yazılar yazarken milliyetçilik anlayışını açıklamaya devam etti. Daha sonra Bakü'ye dönen Resulzade burada Musavat Partisi'ne üye oldu. bin dokuz yüz on yedi yılına gelindiğinde üye olduğu partinin genel başkanlığına seçildi. Mayıs bin dokuz yüz on yedide Moskova'daki bütün Rusya Müslümanları Kurultayı'nda her halk için toprağa dayalı muhtariyet teklifi kabul edildi. Mehmed Emin Resulzade bu konudaki görüşlerini bütün Rusya Müslümanlarına ulaştırdı. Bu konudaki faaliyetlerinden ve yazılarından dolayı hapse atıldı. Bolşevik ihtilalinin başlamasından sonra hapisten kurtuldu. bin dokuz yüz on yedi Şubat'ında Çarlık Rusyası için artık sonun geldiği görülüyordu. İkinci Nikolay tahttan indirilmiş ve ülke kanlı bir iç savaşın eşiğine gelmişti. Rusların artık Türk coğrafyası üzerinde muktedir olmadığını gören Mehmed Emin Resulzade, Azerbaycan Türklerinin bağımsızlığı için harekete geçti. Rus gücünün Azerbaycan topraklarındaki ağırlığı ortadan kalksa da Batı tarafından silahlandırılan Ermeni güçlerin vatan toprağında ayrı planları bulunuyordu.
Bolşevikler Moskova'da iktidarı ele geçirince Bakü'de bulunan komünistler de bağımsızlık fikrine karşı çıkmaya başlamıştı. Rusların Bakü'yü silahsızlandırma çalışmalarına karşı büyük bir miting düzenlendi. Bu mitingi fırsat bilen Bakü Sovyeti ve Taşnak Ermenileri hedef gözetmeksizin Bakü'yü bombardımana tuttu. Toplar sustuğunda manzara korkunçtu. Çoğu sivil on bine yakın Azerbaycan vatandaşı hayatını kaybetmişti. Resulzade'nin yardım çağrısı pek tabii ki Enver Paşa tarafından karşılıksız bırakılmadı. Enver Paşa yardım çağrısını alır almaz kardeşi Nuri Paşa'yı süratle Azerbaycan topraklarına harekete geçirmişti. Nuri Paşa hızla Gence'ye ulaştı. Nuri Paşa ve Kafkas İslam Ordusu Gence'de gökten inmiş halaskar bir melek gibi karşılandı. Kafkas İslam Ordusu'nun görevi Azerbaycan topraklarını Ermeni ve Bolşevik saldırılarından korumaktı. Mehmed Emin Resulzade bin dokuz yüz on sekiz yılında Azerbaycan'a geçti ve burada aydınların oluşturduğu Milli Konsey'in başkanı seçildi. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Milli Konsey Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurulduğunu resmen ilan etti. Resulzade kurulan bu yeni devletin devlet başkanlığına seçildi. Bakü işgal altında olduğundan devletin başkenti Gence ilan edildi. Türkçe resmi dil kabul edilirken devletin yeni bayrağı da ilan edildi. dört Haziran tarihinde Azerbaycan ve Osmanlı Devleti arasında dostluk ve işbirliği anlaşması imzalandı. Resulzade bu anlaşmaya Azerbaycan adına imza attı. Mehmed Emin Resulzade'nin kurduğu devlet Müslüman dünyasının ilk laik devleti ve Müslüman ülkeler arasında kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren ilk devletti. on sekiz Haziran bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Resulzade başkanlığındaki bir heyet yeni kurulan Kafkasya Devletleri'nin tanıtılması için düzenlenen konferansa katılmak üzere İstanbul'a geldi. Resulzade İstanbul'dayken on beş Eylül'de Kafkas İslam Ordusu'nun Bakü'yü Ermeni ve Bolşevik çetelerden kurtardığı haberini aldı. Bu haberi Resulzade'ye dönemin Harbiye Nazırı Enver Paşa verdi. Daha sonra Resulzade Bakü'ye döndü. Burada Musavat Partisi Genel Başkanı olarak hükümetin faaliyetlerine yön verdi. İç sorunlarını halleden Bolşevikler Çarlık İmparatorluğu'nu tekrar diriltme peşindeydi. Bu yüzden Sovyet Rusya'nın Kızıl Ordusu yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Azerbaycan'a girerek ülkeyi Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti idaresine aldı. Resulzade'nin tırnaklarıyla kazıya kazıya kurduğu Azerbaycan Cumhuriyeti'ne son verilmesi onu derinden etkiledi. Mehmed Emin Resulzade Rusya'yı Türklerin istiklal ve özgürlüklerini gasp etmiş emperyal bir devlet olarak görmekte, Rus'un kızılının da beyazının da aynı olduğunu düşünmekteydi.
Komünizmi ise dünya için her zaman tehlikeli görmüş ve bunun Rus emperyalizminin yeni şekli olduğunu söylemiştir. Mehmed Emin Resulzade bin dokuz yüz yirmi yılında Bolşeviklerin Azerbaycan'ı işgal etmesinden sonra Bakü'de yakalanarak tutuklandı ve hapse atıldı. Musavat Partisi kapatıldı, üyelerinden bazıları Avrupa'ya kaçarken yakalananlar ise şehit edildi. O sırada Bakü'ye gelen Stalin'in emriyle idam cezası sürgün cezasına çevrildi ve Resulzade Moskova'ya götürüldü. Stalin kendisine defalarca resmi görev teklif etti. Stalin'in ısrarlarına rağmen Resulzade Sovyetler Birliği ile işbirliği yapmayı kabul etmedi. Moskova'da bulunduğu sıralarda Moskova Şarkiye Enstitüsü'nde Türkçe ve Farsça dersler verdi. Resulzade'nin Moskova günlerinde kötü bir muameleye maruz kalmamasının en önemli sebebi Stalin ile eskiye dayanan tanışıklıklarıydı. İlmi araştırmalar yapma bahanesiyle bin dokuz yüz yirmi iki yılının başında Petersburg'a gitti. Buradan Finlandiya ve Fransa yoluyla İstanbul'a geçti. İstanbul'da İran ve Sovyet hükümetlerini hedef alan sert yazılar yazdı. Resulzade bin dokuz yüz yirmi üç yirmi yedi yılları arasında İstanbul'da neşrettiği ve toplam doksan beş sayısı çıkan Yeni Kafkasya dergisinde birbirinden değerli yazılar yazdı. Sovyetlerin baskısını üzerinde hisseden Resulzade Berlin'e geçerek Azerbaycan davasını tüm dünyaya anlatmaya devam etti. Varşova'ya geçerek Müsavat Partisi'ni bin dokuz yüz otuz altı yılında Polonya'ya toplantıya davet etti. Burada Varşova'nın Ruslar tarafından ele geçirilmesinden sonra tekrar Almanya'ya döndü. Resulzade'nin büyük oğlu ise bin dokuz yüz otuz yedi senesinde kurşuna dizilerek idam edildi. Küçük oğlu ve damadı ise Kazakistan'a sürgüne gönderildi. Almanya'da bulunan Resulzade, Nazilerin Azerbaycan'ın haklarını tanıma niyetinde olmadığını görerek bin dokuz yüz kırk iki yılında Almanya'dan ayrıldı ve Bükreş'e geçti. Burada da Sovyet karşıtı yayınlarına devam etti. bin dokuz yüz kırk dörtte Bolşeviklerin Bükreş'e girmeleri üzerine önce Almanya'ya ardından Türkiye'ye geçti. Ankara'ya gelen Resulzade Milli Kütüphane'de memur olarak çalışmaya başladı. Mehmed Emin Resulzade Ankara'da da Azerbaycan'ın işgal altında olduğunu tüm dünyaya duyurmaya çalıştı. Bakanlar Kurulu kararıyla Türk vatandaşı oldu. Türkiye'de Azerbaycan Kültür Derneği'ni kurdu. Bu dernek Ankara'da faaliyetlerine bugün de devam etmektedir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ankara'da kitaplar yazıp konferanslar düzenleyerek ülkesinin Sovyetler idaresindeki acı durumunu anlatmayı sürdürdü. bin dokuz yüz elli bir yılında Resulzade, Sovyetlerin bir gün mutlaka Türk topraklarını terk etmek zorunda kalacaklarını biliyordu. Bunu bir gün mutlaka yalan ile doğru yüzleşecek, insan hakları düşüncesi galip gelecektir. Şüphesiz ki gerçek bir gün mutlaka parlayacak. Hürriyet gerçeği Birleşmiş Milletler prensipleri çerçevesinde zafer çalacaktır sözleriyle anlamak mümkündür.
Resulzade milli bilinç oluşturmanın en önemli yolunun kültür birliği olduğunu savundu ve bunu herkese anlatmaya çalıştı. on altı Mart bin dokuz yüz elli beş tarihinde Ankara'da Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kliniğinde şeker hastası olarak tedavi gören Mehmed Emin Resulzade Azerbaycan diye diye ebediyete kavuştu. yedi Mart tarihinde Ankara Radyosu Azerbaycan Milli Konseyi'nin eski başkanı Resulzade'nin ölüm haberini tüm dünyaya duyurdu. Mehmed Emin Resulzade kalabalık bir törenle Cebeci Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Onu uğurlamaya Hüseyin Nihal Atsız ve binbaşı rütbesiyle Alparslan Türkeş de gelmişti. İdeal bir Türk milliyetçisi olan Resulzade, sağlam, metin ve uyanık, mefkureli bir milliyet meydana getirmek istiyorsak şayet mutlaka üç esasa sarılmalıyız. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Bu sözleri onun Ziya Gökalp fikriyatına ne kadar bağlı olduğunu göstermektedir. O sadece Azerbaycan Türklerinin değil, bütün Türk dünyasının önde gelen fikir ve siyaset adamıdır. Bütün hayatını çeşitli ülkelerde Rus ve Sovyet emperyalizmiyle başta Azerbaycan Türkleri olmak üzere tüm Türk dünyasının istikbali için mücadele etmekle geçirmiştir. Videomuzu Mehmed Emin Resulzade'nin sözleriyle bitirelim. Sen bizimsin, bizimsin durdukça. Vücutta can, yaşa, yaşa, çok yaşa ey şanlı Azerbaycan.